Tekrar görelim.
De görmek için bir parça.
Yine albümden güzel bir parça rica ediyoruz.
Evet, çok hoş bir parça söyleyeceğiz yine.
Çünkü yeni bir sanatçımızsın. Mümkün olduğunca albümde tanımak istiyoruz.
Hı hı.
Parçamızı alalım istersen.
Hemen alalım parçamızı.
Tamam.
Oynayacağız değil mi gene? Hep oynuyoruz.
Tabii tabii.
Adını kaç kere andım dün gece, duyuyor musun, biliyor musun? Su gibi sade, yalansız, sadece benimle olmak istiyor musun? Adını kaç kere andım dün gece, duyuyor musun, biliyor musun? Su gibi sade, yalansız, sadece benimle yaşamak istiyor musun? Usul usulca sokul yanıma, bir şey söyleme, sakın konuşma. Her şey yolunda, yolun başında aşık olursun sen de sonunda. Usul usulca sokul yanıma, bir şey söyleme, sus konuşma. Her şey yolunda, yolun başında aşık olursun sen de sonunda. Usul usulca sokul yanıma, bir şey söyleme, sakın konuşma. Her şey yolunda, yolun başında. Aşık olursun sen de sonunda. Usul usulca sokul yanıma, bir şey söyleme, sus konuşma. Her şey yolunda, yolun başında. Aşık olursun sen de sonunda. Usul usulca sokul yanıma, bir şey söyleme, sakın konuşma. Her şey yolunda, yolun başında. Aşık olursun sen de sonunda.
Bravo.
Bravo.
Yalnız
Gerçekten çok hoş.
Thank you very much.
bir şeye dikkat ettim ben Zeynep'ciğim.
Niye?
Bilmiyorum sen ettin mi? Zeynep'ciğim dedim.
<laughs>
Ee, <laughs> bu sound biraz daha farklı burada.
Evet Hakan'cığım.
Ha?
Bu albüm B yüz mü?
Bu albümün B tarafı. Programın başında da söylemiştim, tekrar edeyim. Albümün A tarafı etnik melodili, yerel melodili ama batı soundlu parçalardan oluşuyor.
Hı.
B tarafında daha batıya ağırlık verdik. Böyle bir şey yaptık.
Biz de yerel T V'lere program yaptığımız için ilk A bölümünü değerlendirdik.
Peki,
Yerel ya etnik.
<laughs> Yerel.
İşin şakası. Ee, hı.
peki hiç e, kendi bestelerini başka sanatçılara e, vermeyi düşündün mü? Bu tür bir çalışma oldu mu?
Şimdi e, öyle bir çalışmam yok daha.
Hı hı.
Yani böyle kendim ufak tefek melodiler üretiyorum ama oturup böyle bir parça haline getirmedim, bütünlemedim henüz.
Hı hı.
Öyle bir şey olursa ilk kendim alırım ama. <laughs>
<chuckles> Kimseye vermem
Satarsın
Kimseye vermem.
diyorsun.
kendi kendine.
<chuckles>
Kendime.
Hangi enstrümanı kullanıyorsun? Var mı bir tıngırdattığın falan?
Ya işte e, gitar dersleri almaya başlamıştım. Böyle Akdeniz akşamlarını falan çalmaya başlamıştım ki işlerimin yoğunluğu sebebiyle.
Hı. O çok klasiktir.
<laughs>
Peki şey oldu mu gitarını çalarken birisi gelip pardon Akdeniz Akşamlarını çalabilir misiniz falan? Çünkü en çok istenen parçalardır.
Hayır olmadı. Ya yeni yeni akor basmayı falan e, öğrenmeye başlamıştım. Ama işlerimin yoğunluğu sebebiyle hep böyle bir şeylere başlayıp yarım bırakmak zorunda kaldım.
Yarım
Peki müzik eğitimin nedir?
Evet. E, konservatuvarlı falan değilim ama şan dersleri aldım.
Montaj eğitimi aldım ben.
<laughs> Şan dersleri aldım. Bir sene e, İstanbul Teknik Üniversitesi solfej hocası Emel Şenocak'tan bir yıl şan dersi aldım.
Hı. Akdeniz Akşamları dedim ben çok klasik parça olmasına rağmen acayip severim o parçayı.
Hı hı.
Akdeniz akşamları.
Hazır mıyız?
Yap, <laughs> söyleyecek misin?
<laughs> Söylüyoruz beraber ama.
Söylüyor musun?
Söyler miyiz beraber? Ya.
Bu ben bu hasta halimle.
Playback yap sen de.
<chuckles> Değil mi?
<laughs> Ya yapalım.
Ben yine öyle yapayım.
Ya bir de biraz bunu çok seviyorum ya.
<chuckles>
Olur mu?
Akdeniz akşamları söyleyelim ya, tamam.
Beraber.
Benim de sesim çok kötü ama.
Şöyle geçelim de şöyle.
Tamam gelin gelin hadi.
Hadi.
Ben Ben playback.
Bakar mısın? Ben sanki benim evim siz konuksunuz, ben hep
<laughs>
Arkadaşlar ben ton veriyorum. Mi, evet. <laughs>
Ben re minör söylüyorum bunu ama.
Ay şöyle,
<laughs> Neyse.
Biz de re minör yapalım o zaman.
şöyle yapalım. Hiçbir fonksiyonu yok biliyorum ama işte elimde dursun.
Va- Bir dakika, bunun fonksiyonu yok.
Ama Yakadan çıkacak ses.
Hayır. Buradan. Nasıl montajcısın sen? Al bakayım.
Allah Allah.
Bir, iki, üç. Akdeniz. Ama <laughs> Sen ver.
Benim çok, ben ton vereyim. Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Akşamları bir başka oluyor.
Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda?
Bir başka sahilde insanlar kol kola sımsıcak elde mi bir akşam dananan danan danan.
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum, sevdalandım, aşık oldum,
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, ah, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum.
aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum. Kaliforniya akşamları gibi oldu ama biraz yorum böyle batı oldu ya.
Bravo. <laughs>
Evet, yorum.
Ama çok güzel bir şarkı.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok da güzel yorumladın.
Gerçekten ağzına sağlık.
Kendine has bir cırtlak yapısı var değil mi Zeynep?
Evet, evet. Çok değişik bir ses rengi var.
Bakayım.
Genelde bir de <laughs> yeni e, sanatçılar çıktığında genelde hep birilerine benzetilir sesi ama senin ses rengin çok farklı.
Ama çok güzel cırtlak.
Ben kimseye benzetmedim sen.
Hı hı.
Bak, değil mi?
Yorum da biraz farklı tabii. Ya ton belki benzeyebilir de.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Çok kendine özgü bir ses rengi ve yorumu var.
Bir şey söyleyebilir miyim bu konuda? Ben e, yirmi sekiz yaşındayım ve yirmi senedir müzik dinliyorum. sekiz yaşındayken teyzemle aramızda çok az yaş farkı var. O çok dinlerdi böyle yabancı müzik. sekiz yaşındaydım. bin dokuz yüz seksen yılına tesadüf ediyor. George Michael'ın Careless Whisper parçası. Ben profesyonel anlamda müzik dinlemeye başladım. Bu kaset mevzuları olana kadar da hep yabancı böyle batı parçalar dinledim. Daha sonra bir birazcık kendimizi tanıyalım dedim.
O biraz zaten gırtlak yapından anlaşılıyor.
Evet.
Profesyonel olarak müzik nasıl dinleniyor? Ben merak ettim yani.
Yani şöyle dinle.
Ben amatör dinliyorum o yüzden.
Şöyle dinleniyor. Yani bence ben kendi fikrimi söyleyeyim.
<laughs> Yok tabii yani yok.
İşte araba kullanırken, kırmızı ışıkta beklerken, yeşil ışığın yanmasını beklerken, işte ya da evde fasulye doğrarken falan dinlenecek bir şey değil benim için.
Dinlenen müzik değil de müzikal altyapısını da dinliyorsun, dikkat ediyorsun daha doğrusu.
Evet. Bir de şey, e, yani benim için ayrıca başlı başına bir iş. Oturuyorum, müzik dinliyorum. Bugün ne yapacağız? Bulaşık yıkayacağız, çamaşır yıkayacağız, müzik dinleyeceğiz.
Aa, yani onu kendine önemli bir zaman ayırıyorsun ve bu zaman senin için önemli.
Böyle bir şey benim için. Evet, ayırıyorum.
Tabii ki mesleğin olduğu için mesleğine zaman ayırman açısından da diyorum.
Hı hı.
Ve e,
Ben bir konuğumuzu daha davet etmek istiyorum.
edelim.
Bir tane daha konumuz var.
Güzeller güzeli, güzellik uzmanımız. <laughs> <laughs>
Yarışa girişi bekler gibi ben bir ileri bir geri.
Hoş geldin. <laughs>
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ay, İyiyim Hakan, sen nasılsın?
Nasılsınız?
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Yeni dekorunuzu çok beğendim.
Oturur musunuz?
Teşekkürler.
O senin
Çok
Sen de.
güzelliğin güzelim.
güzeldi. Hayır, ben bugün aslında çok rahatsızım.
Sen de mi? Ben de.
Ya bugün kız bizim kızlarda da bu moda, herkes rahatsızım diyor.
Zeynep anlatamam. Yani e, bu, e, bugün işte Nuray çekim yok falan dese de acaba kaçsam mı falan diye düşündüm. Çünkü çok rahatsızım. Ama buraya geldim.
Geçmiş olsun.
Demin orada harek- e, o parça çok güzeldi. Yani ritimleri falan söylediğin,
Hangisi? Söylediğim mi? Ha, playback yaptım.
Akdeniz akşamları mı?
evet yani hareketli olan, ben orada oynamaya başladım. Tabii <laughs> Burcu'mun özelliğinden kırmızı da rengim böyle beni bir cıvıl cıvıl yapar.
Evet gördüm.
Biraz kırıtık bir
Değil mi?
Burada biraz
burçtur zaten senin burç.
De.
<laughs> koç.
Neydi burcunuz?
O renk, rengim kırmızı olduğu için beni biraz hareketlendirdi, iyi yaptı.
E burası da kırmızı tabii yani.
Evet işte kırmızı olmasını çok...
Siyah kıyafetin de çok uydu siyah saçların
Bu
Evet.
kostümüne.
arada arkadaşlar anlaşıp geldiler.
Gittim değil mi kırmızıların içine?
Hepsi
Evet, çok
Evet.
siyah giymişler.
yakıştı.
Siyah ve tonları şeklinde.
Evet.
Daha önce telefon açıp konuştunuz mu ne giyelim
Yakış olunca öyle oluyor.
Yok.
yarın kızlar diye?
Hiç ben montajdan kalkıp geldim zaten. Çok yani böyle bir saat önce falan haberim oldu.
Ben de yataktan kalktım geldim.
Montaj uyku gibi bir şey yani. Şey uykudan kalktım der gibi ben montajdan kalkıp geldim buraya diye.
Montajdan geldim. <laughs>
Bugün konumuz nedir Sayın Tülin Akgül?
Bugün e, konumuz genel anlamda bayanların şu bayrama girerken diyorum ki ben e, bayram öncesi birkaç gün öncesinden e, grupladığımız cilt tiplerine uygun maskeler söyleyelim.
Cilt maskeleri
Hı hı.
Ki onları yapsınlar. On, bir sonraki gün işte makyaj işleyeceğiz. Ondan sonra da işte bayrama hazırlık, yani bayramda daha ışıl ışıl, daha güzel çıksınlar diye. Biliyorsunuz her şey bayanlar için. Ve genel anlamda da birkaç konuyu toplamış olup e, maskeleri tekrar etmiş oluruz diye düşündüm.
olacaksınız. Tamam.
Sizlerin soruları varsa ben onları da alabilirim bu arada.
Tabii biz seni dinlerken
Evet,
Evet.
arada.
düşünürüz. Sonra kesin gelir aklımıza.
Bizim yok.
O zaman ben e, bayanlara diyorum ki, hangi kameradayım bilemiyorum ama yorgunluk için e, kendimizi bayrama hazırlayacağız. Bunun için birkaç gün öncesinden ya da vakit bulduğumuz bir e, arife gecesinden acil bir yere gitmeden önce yapacağımız e, şok bir maskeden bahsetmek istiyorum. iki üç tane haşlanmış fasulye. Bunu çok kolay haşlayabiliriz bir fincanda dahi olsa.
Kuru mu taze mi?
Haşlanmış e, kuru fasulye.
Ayşe kadını. Ayşe kadın olması tercih sebebi.
Ha, kuru fasulye haşlıyor.
Evet, haşlanmış. iki üç tane diyor çünkü. Bir miktar zeytinyağı ya da içine badem yağı katacağız. Ee, bir çay kaşığı da içine bal katacağız. Ee, haşlanmış fasulyeleri ezip içine zeytinyağını ya da e, hazırladığımız badem yağını karıştıracağız. İkisi mix olduktan sonra içine bir çay kaşığı balımızı ilave edeceğiz. Ve e, bunu biliyorsunuz ki haşlanmış fasulyeler sıcaktı. Bunu hiç soğumasını beklemeden sıcak olarak yüzümüze maske olarak süreceğiz.
Bu dediğim gibi acil bir yere giderken şok cildi canlandırıcı bir maske. Bununla bir yirmi dakika kadar yüzde bekleyecek.
Bu malzemeleri şeyden hazır, piyazdan hatırlayabilirsiniz.
Daha sonra <laughs> evet belki.
Hemen hemen soğan hariç yağ, şey, şey, fasulye falan.
Ve bal. E, bunu sıcak olarak yüzümüze sürüp yirmi dakika beklettikten sonra önce sıcak sonra soğuk suyla yüzümüzü yıkayacağız.
Hı hı.
Ondan sonra da istediğimiz gibi makyajımızı yapabiliriz.
Çok rahat bir şey.
Ya da yorgun ciltlerin her zaman kullanabileceği e, bir alternatif maske bu. Her zaman da e, bir yerde kayıtlı olursa yapabileceğimiz bir maske.
Bal cilt için çok yararlı değil mi?
Vitamin olduğu için, cildi canlandırdığı için çok yararlı.
Hı hı. Evet.
E, onun yanında badem yağı ve zeytinyağı da aynı özelliğe sahip.
Evet.
E, haşlanmış fasulye de ani bir dirilik sağladığından
Hı hı.
Hı hı.
dolayı o yorgunluğu tamamıyla yüzden alıyor.
Evet.
Bir de ben e, küçük bir çay maskesinden bahsedeceğim.
Hı hı.
Buz kalıplarına çayı koyup dondurun.
Hı hı.
E, bu sabahları kalktığınız ya da bayram öncesi hep ben derim ya, buz gezdirin, yüzünüzdeki cildiniz canlansın.
Hı hı.
Bunun için e, işte buz kalıplarına çayı koyup dondurduktan sonra o çay kalıplarını yüzünüzde gezdirin. Bu da e, cildi canlandırıcı.
Gözlerdeki şişlikler için de kullanılır değil mi?
Çok da iyi geliyor biliyorsun.
Evet.
E, en azından pamuğa dökülmüş çay da bekletildiği takdirde gözdeki bütün yorgunluğu, şişliği alıyor.
Hı hı.
Bu, bu şey hafif ılık bir çay olmayacak değil mi? Normal çay.
E, bildiğin çayı e, buz kalıplarına dökeceksin. Onlar donacak.
Ha.
O buz kalıplarını ondan sonra yüzünde gezdireceksin. Yüzünde o kuruyacak. Çay cildi canlandırır. Hatta birçok e, bitkisel olarak hazırlanan kremlerde de yeşil çay olsun, işte green tea olsun, normal çay olsun, hepsi içeriğinde bu cildi canlandıran flakonlarda bulunmakta.
Bulunuyor.
Bir de bu, biz bunu yapay olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, bir de ben kuru ciltler için bir maske önereceğim. Dediğimiz gibi bugün böyle bir genel tekrar olacak.
Ha.
Hakan bu bilgileri her zaman benim elimden almak için uğraşıyor ama bilmiyorum fotokopi çektirdi mi?
Tabii.
Kuru ciltler için, gene yorgun ciltler için de aynı şekilde kullanılabilecek bir maske. İki avuç maydanoz, bir yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı bal. on beş dakika maydanozu suda bekletip kaynatıyoruz. Ondan sonra süzüyoruz. Süzüyoruz. Elde edilen <clears throat> suyu çırptığımız yumurta sarısına karıştırıp balı ilave ediyoruz. on beş dakika yüzde bekletiyoruz. Gene sıcak soğuk e, kompreslerle yüzümüzden çıkartıyoruz. Tekrar edeyim. E, bir avuç maydanoz, bir miktar bir yumurta sarısı ve bir, e, bir miktar bal.
Sarısı.
Maydanozu on beş dakika kaynattıktan sonra suyunu süzüyoruz. Suyun içine yumurta sarısını ve balı ilave ediyoruz ve yüzümüze on beş dakika bekletecek e, surette sürüyoruz. Boynumuza ve dekoltemize bunu indirebiliriz. Kuru ciltlere güzel bir e, nemlendirici özelliği olan bir maskedir.
Hı hı.
Yağlı ciltler, siyah noktalı ciltler için de yumurtanın akı, biliyorsunuz kuru ciltler için yumurtanın sarısıydı.
Dinliyorum.
Yağlı ciltler için de yumurtanın akı.
Ee, <laughs> bir miktar da
Karışık ciltler ikisini de mi kullanacak? <laughs>
Onlar omlet koyacaklar üzerine böyle.
limon <laughs> pişirilmiş olarak.
<laughs>
Bir miktar limon içine katılacak ee, ve bir miktar bal. Hemen hemen gene aynı. Sadece limon işte kurutucu özelliği ve akı gene yağını alıcı özelliği yumurtanın. Hepsini karıştırıp ciltte bekleteceğiz. E, yağlı ciltlerin bekleme süresi de ortalama yirmi dakika. Gene aynı şekilde bunu sıcak soğuk kompreslerle yüzümüzden çıkartacağız.
Hı? Var mı daha? Bir şey soracaktım da onun için.
Daha söyleyeyim mi? Kuru cilti olup da siyah noktası olan ciltler için söyleyelim.
Vermeyelim. <laughs> Olup da vermeyelim derler ya kurucu. Kalem olup da.
Hakan'cığım karıştırma, şunu da bir geçelim. <clears throat> Yumurtanın gene sarısı, bir miktar bal, bir miktar e, bu sefer limon değil de zeytinyağı. Bunları gene aynı şekilde karıştırıyoruz, yüzümüze sürüyoruz ve yirmi dakika beklettikten sonra çıkartıyoruz. Sanırım anlaşılmıştır.
Evet, ben bir şey sormak.
Ortalama birçok cildi içere, e, içeren maskeler. Zaten cilt tiplerini daha önce de sürekli burada tekrarlıyorduk. İşte T bölgesinin yağlılığını nasıl ölçeceğimizi bir kağıt yardımıylaydı.
Hmm.
E, kuru cildin özelliklerini geçmiştik. E, bunlara dayanarak cildinizi az çok tahlil edebilmişsinizdir bayanlar. Bu maskeleri yaptığınız takdirde işte bayrama bir hazırlık, bir canlılık getirmesi açısından kolay, çok pratik, evde bulunabilecek malzemelerden yapılabilecek maskeler.
Hı hı. Çok da pratik maskeler. Tüm ev hanımlarının evet kendilerinin hazırlayıp yapabileceği, uygulayabileceği türde maskeler.
Evet, evet. Bir şey mi diyecek?
Ben diyecektim, sorunun cevabını verdim, sormuyorum o yüzden. Bir daha da konuşmuyorum diye ben.
Öyle mi?
Ee, çok teşekkür ediyoruz Tülin'ciğim.
<laughs> Yok, konuş konuş.
Seni çok seviyoruz.
Bir şey değil. Çok teşekkürler, bizler de sizlere.
Kendine iyi bak. Yine hanımlarımıza çok güzel bilgiler verdin.
Evet, ben şöyle aradan aradan gideyim gene.
Teşekkürler ederiz.
Aradan aradan. Ben de şöyle geleyim.
Ara sıra.
Ara sıra arayar.
Ben bir şey öğrenmek istiyorum. Bu e, müzik hayatına başladığında örnek aldığın ya da hedeflediğin bir sanatçı var mıydı? Ben işte bu sanatçının yerine geleceğim diye.
Hayır, yok.
Ya da kendine örnek aldığın, be- beğendiğin, evet.
Yok ama yok, zevkle dinlediğim sanatçılar var tabii.
İbrahim Tatlıses hedef almış. İçten kaleyi fethediyor zaten.
<laughs>
Oradan bir gün gelecek bir imparatoru ben alacağım diyor.
<laughs> İbrahim Tatlıses'in sanatçı kişiliğine örnek aldım, doğrudur ama sesiyle, sazıyla, sözüyle örnek aldığım kimse yok. Olmaması daha iyi benim hayrıma. Çünkü ben kendim gibi olmak istiyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Bu şekilde kendimi sevdirmek istiyorum.
Peki beğenerek dinlediğin e, sanatçılar kimler var?
Ee, Zerrin Özer,
İbrahim Tatlıses patron şimdi.
İbrahim Tatlıses.
Evet.
<laughs> Yok, ben kendi kategorimdekileri sayıyorum tabii ki de. Ee, Zerrin Özer var, işte İbrahim Bey var, e, Nilüfer var, Sezen Aksu var, Candan Erçetin var. Sertab'ın da tarzını beğeniyorum. Onlar.
Burcu Güneş de seversin sen.
Severim.
Ayşe'ni de seversin.
Severim onu da.
Sibel Gürsoy'u da seversin.
Ayşen hakikaten
<laughs> Çok severim.
Ben tarzını kaptım ya.
muhteşem. <laughs> Evet.
Böyle giriyoruz.
<laughs> Çok severim.
Ama gerçekten çok başarılı yorumcular. Böyle son dönem e, sanatçı sirkülasyonu demek istiyorum. Çünkü niçin sirkülasyon? Enflasyon değil bana göre. Gelen gidiyor.
Hı hı.
Bir daha ikinci bir albümünü göremiyorsun. Böyle gelip gidenler, yenileri var. E bunlar işte kalıcı olan çok yetenekli arkadaşlarımız da var.
Hı hı.
Biraz önce saydığımız isimler yeni ama gerçekten kalıcı olan veya olacak olan sanatçılar.
Yeni ama evet. Olma, evet.
Evet.
Hı hı.
O yüzden söyledim. İnşallah sen de bunlardan bir tanesi olursun diyoruz.
Hı. Amin inşallah.
İnşallah.
Yani gitmeyeceksin de biz öyle yani veda etmiyoruz da <laughs> söyleyelim dedik diye.
<laughs>
Güzel bir şarkı daha dinleriz albümden.
Evet, zevkle.
Dinleyelim.
Kırmazsan bizi.
Tabii.
Tamam. Buyurun.
Bak demiştim bir yaz yağmuruysan beni yorma, durdurak bilmez öpüşlerin beni kandırdı. Bak diyorsun sana aşık olup bağlanınca birden arayıp sormaz oldun beni artık. Bir ona, bir buna gönül vermek bana uymaz. Al güllerin, sözlerin senin olsun, boş yere gelme, olamam bir daha seninle. Al güllerin, sözlerin senin olsun, boş yere gelme, olmam bir daha seninle. Bak demiştim bir yaz yağmuruysan beni yorma, durdurak bilmez öpüşlerin beni kandırdı. Bak diyorsun sana aşık olup